Yayınımıza Stüdyo Amsterdam'la devam ediyoruz sayın seyirciler. Bu bölümde de küresel borsaları konuşmaya devam edeceğiz. Önce haber turumuzu sizlerle paylaşalım. A B D Çin arasında ticaret geriliminin azalmasıyla altına olan güvenli liman talebi düştü. Fiyatlar üç bin iki yüz doların üzerinde dengelenmeye çalışıyor. Doların güçlenmesi ve tahvil faizlerinin artması da altın üzerinde baskı yaratırken yatırımcılar riskli varlıklara yönelmeye başladı sayın seyirciler. Çin için iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı büyüme tahminleri yükseldi. Goldman Sachs, A B D-Çin gümrük vergisi indiriminin beklenenden güçlü olmasının Çin ekonomisine baskıyı azaltacağını öngördü. Banka ihracat tahminini yukarı çekerek iki bin yirmi beş G S Y H büyüme beklentisini yüzde dörtten yüzde dört virgül altıya çıkardı. Ancak belirsizlikler nedeniyle özel sektör güveninin kırılgan kalabileceğini vurguladı. A B D hisseleri tarafında ise az önce dediğimiz gibi bahar havası yaşanmıştı dün. Risk iştahının artmasıyla ağırlık artır tavsiyesi geldi. Ticaret savaşlarında sağlanan yumuşama küresel piyasalarda risk iştahını artırırken hisse senetlerine olan ilgiyi de canlandırdı. Goldman Sachs S and P beş yüz endeksi için on iki aylık hedefini altı bin iki yüzden altı bin beş yüz puana yükseltti. Nomura ise A B D-Çin geriliminin azalmasıyla Çin hisselerinde ağırlık artır tavsiyesine geçti. Analistler jeopolitik risk priminin düşmesiyle birlikte yatırımcıların yeniden gelişen piyasalara yönelebileceğini belirtiyor. Sayın seyirciler, A B D bankacılık sektörü son dönemde hazine piyasalarında yaşanan dalgalanmaların ardından tamamlayıcı kaldıraç oranı kuralında gevşeme talep ediyor. Bu oran bankaların bilançolarındaki riskli ve risksiz varlıklar karşısında tutmaları gereken sermaye miktarını belirliyor. Kuralların yumuşatılması durumunda bankalar hazine tahvilleri gibi güvenli varlıklar için daha az sermaye tutacak. Böylece daha fazla kredi verme ve piyasa işlemlerine katılma imkanına kavuşacaklar. Ve son başlığımız sayın seyirciler, az önce ilk bölümde de konuştuk. Amerika'da TÜFE beklentilerin altında gerçekleşti. Amerika'da enflasyon Nisan ayında yavaşlama sinyali verdi. TÜFE aylık bazda yüzde sıfır virgül iki artarken yıllık artışsa yüzde iki virgül üç ile beklentilerin altında kaldı. Çekirdek TÜFE'de aylık yüzde sıfır virgül üç, yıllık yüzde iki virgül sekiz arttı. Çin'e yönelik tarifelerin etkisi henüz fiyatlara tam yansımadı. Asıl etkinin Mayıs ve Ekim aylarında hissedilmesi bekleniyor. Şirketlerin tarife öncesi ihracat ve stoklama adımları Nisan'da enflasyonu geçici olarak sınırladı sayın seyirciler. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping gümrük tarifeleri savaşlarında gelinen noktayı değerlendirdi. E, bu değerlendirmelerle devam edelim sayın seyirciler. Amerika Birleşik Devletleri'nde dolaylı bir e, Amerika Birleşik Devletleri'nde de dolaylı bir göndermede bulundu Jinping. Zorbalık ve hegemonya yalnızca kendini izole etmeye yol açar ifadesini kullandı. Xi'nin bu açıklaması A B D ile Çin arasında sağlanan doksan günlük geçici ticaret ateşkesinin ardından geldi.
Çin Devlet Başkanı Xi, Pekin'de düzenlenen Çin-Latin Amerika ve Karayip Ülkeleri Forumu'nda konuştu. Kamuoyuna açık bir etkinlikte ilk kez tarife savaşlarına dair değerlendirme yaptı. Xi, tarife savaşlarının kazananı olmaz, küresel işbirliği artık her zamankinden daha gerekli ifadelerini kullandı. Xi, Çin'in Latin Amerika ülkeleriyle dayanışmasını artırmak istediğini vurgularken, bölgeye yaklaşık dokuz virgül iki milyar dolar kredi desteği sağlanacağını da açıkladı. A B D ve Çin karşılıklı vergi artırımlarını doksan gün süreyle askıya alma konusunda anlaşmaya varmıştı. Bu kapsamda A B D Çin'e uyguladığı tarifeleri yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza, Çin ise A B D ürünlerine uyguladığı vergileri yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona indirdi. Çin basını ve yetkilileri bu anlaşmayı Pekin'in kararlı tutumunun bir sonucu olarak yorumlarken, A B D tarafı ise gelişmeyi Başkan Donald Trump'ın ticaret stratejisinin bir zaferi olarak nitelendirdi. Xi'nin açıklamaları ise Çin'in A B D'ye karşı uluslararası sahnede daha yumuşak güç stratejisi izleyerek konumunu güçlendirme çabasının bir parçası olarak değerlendiriyor.
Evet sayın seyirciler, Xi Jinping'in açıklamaları da, Çin Devlet Başkanı'nın açıklamaları da bu şekildeydi. Hafta sonunda Amerika ile Çin arasında yapılan görüşmeler e, olumlu sinyaller verince e, bu risk, risk iştahını küresel borsalarda artırdı demiştik. E, ne e, karar verildi diye baktığımız zaman hafta sonunda A B D ile Çin arasındaki tarifeler noktasında Çin doksan gün boyunca Amerika'ya uyguladığı tarifeleri yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona düşürecek. Buna karşılık Amerika ise Çin'e yönelik tarifeleri aynı süre için yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza indirecek. Ayrıca taraflar ekonomik ve ticari ilişkilerle ilgili görüşmeleri sürdürmek üzere bir mekanizma kuracaklar e, sayın seyirciler.
Bu arada bir başka haberimizle e, devam edelim. E, Bank of America'nın bir değerlendirmesi var. E, Bank of America bir e, anket düzenlemiş ve bu ankete göre küresel fon yöneticileri A B D doları ağırlığını Mayıs iki bin altıdan bu yana en düşük seviyeye e, çekmişler. Yatırımcılar ticaret politikalarına dair belirsizlikler nedeniyle dolardan uzaklaşırken ekonomide yumuşak iniş beklentisi ankette öne çıkan tema oldu.
Bank of America'nın küresel fon yöneticisi anketine göre yatırımcıların portföylerindeki A B D doları ağırlığı iki bin altıdan bu yana en düşük seviyeye geriledi. Ankete katılan varlık yöneticileri Başkan Trump döneminde yaşanan kaotik ticaret politikalarının A B D varlıklarına olan ilgiyi azalttığını belirtti. Fon yöneticileri nakit pozisyonlarını yüzde dört virgül sekizden yüzde dört virgül beşe çekerken dolara olan düşük pozisyonlarını da korudu. Bank of America ankete katılanların yalnızca dörtte birinin ekonomik açıdan sert iniş beklediğini, çoğunluğunsa yumuşak bir geçiş öngördüğünü aktardı. Anket toplamda beş yüz yirmi iki milyar dolarlık varlığı yöneten iki yüz sekiz fon yöneticisiyle gerçekleştirildi.
Evet sayın seyirciler, şu anki fiyatlamalara bakalım. Dün piyasalarda bahar havası esmesiyle birlikte dolar endeksinde yüzde birin üzerinde bir yukarı yönlü hareket gelmişti. Bugün bu hareketin bir kısmının geri verildiğini görüyoruz. Dolar endeksinde yüzde sıfır virgül otuz dörtlük bir geri çekilme var. yüz bir virgül kırk dört seviyesinde, yine de yüz bir seviyesinin üzerinde kalmaya devam etti dolar endeksi bugün de. Euro dolar ve pound dolar tarafında yukarı yönlü hareketler söz konusu. Bu demek oluyor ki e, dolar euroya ve pound'a karşı bir miktar değer kaybetmiş. Euro dolar bir virgül on bir otuz dört seviyesinde yüzde sıfır virgül otuz sekiz yukarı yönlü hareketle, pound dolarda bir virgül otuz iki otuz bir seviyesinde yüzde sıfır virgül kırk iki yukarı yönlü hareketle. Aynı şekilde dolar İsviçre frangı ve yene karşı da bir miktar kazançlarını geri verdi diyebiliriz bugün. Dolar İsviçre frangı sıfır virgül seksen dört yirmi dört seviyesinde, dolar yen paritesi de yüz kırk yedi virgül seksen yedi on seviyesinde şu anda. Evet, dün e, risk iştahının artmasıyla birlikte e, paranın riskli varlıklara doğru aktığını görmüştük. Bir değerlendirme alacağız şimdi. Stüdyo Amsterdam'da konuğumuz yatırım danışmanı Sayın Alp Kural. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Evet, öncelikle A B D ile Çin arasında hafta sonunda e, yapılan e, müzakereleri değerlendirmenizi isteyeceğim. E, doksan günlük bir uzlaşıya varılmış gibi görünüyor. Bu süre içerisinde aşağıya çekildi karşılıklı olarak e, tarifeler ama daha kalıcı bir uzlaşı e, için iki taraf e, bir mekanizma kuracaklarını da bildirdiler. Daha kalıcı bir uzlaşı için şansımız nedir? E, ufukta göründü mü e, o uzlaşı? Bundan sonra piyasalardaki o volatilitenin biraz daha azalmasını, biraz daha tozun dumanın dağılmasını bekleyebilir miyiz? Özellikle riskli varlıklar açısından soruyorum.
Zaten e, toz duman bayağı bir şekilde azalmış durumda. E, ve yani olması gereken yere geldik. Ama tabii ki de yarından öbür güne bir e, anlaşmanın hemen olması kolay değil. Bu kadar yani ilk önce e, dünyayı alt üst etmekten e, masaya oturmaya başladılar. Hemen el sıkışıp e, öpüşecekleri e, o da hemen olmaz tabii. Pazarlıklar devam edecektir. Yani orada piyasanın beklentisi otuza e, oturması e, Çin'in e, gümrük vergilerinin. yüzde onu normal standart, bir de fentanil bazlı işte yani orada da politik bir durum, fentanil Çin kabul edecek mi bizden geliyor diye kabul etmeyecek mi? Ama e, çok detaylara girmeden otuza bağlanmasını bekliyor piyasa. Ama tabii Trump daha önce çıktı ya seksen iyi bir rakam aslında diyerek yine pazarlık salvolarına başladı. E Çin de tabii e ya böyle olursa biz masadan kalkarız diyecek edecek. Yani biraz daha volatilite olabilir ama yani piyasalar şunu gördü. Trump deli değil, e, deli taklidi yapıyor. E, Çin'in de sonuçta bir e, pazarlığı bir yere oturtmaya ihtiyacı var. Çünkü zaten Çin'in kendi problemleri var. E, büyüme eskisi gibi değil. E, bir şekilde e, illaki el sıkışacağını piyasa görüyor. Ama tabii bu el sıkışana kadar itiş kakışlar devam edecektir tabii.
Bu arada e, yani ne kazandı bu toz dumandan diye baktığımız zaman taraflar, mesela A B D bütçesi vergi ve gümrük gelirlerinin etkisiyle Nisan'da iki yüz elli sekiz milyar dolarlık bir fazla e, kaydetmiş. Söz konusu açık e, geçen sene, geçen yılın aynı döneminde sekiz yüz elli beş virgül iki milyar dolar seviyesinde e, gerçekleşmiş. Şu anda bir fazla var e, aynı döneme ilişkin iki yüz elli sekiz milyar dolarlık bir fazla. Böyle memnun edici bir tablo da A B D açısından ortaya çıkmış oldu ama o arada tabii piyasalar gerçekten kan ağladı. Dün piyasalarda e, tabii çok olumlu fiyatlamalar vardı. E, A B D borsalarını da ekrana getirirse arkadaşlarım bugün e, yine e, pozitif tarafta Dow Jones e, hariç A B D borsaları diyebiliriz. E, bu arada e, A B D borsalarıyla ilgili E, Goldman Sachs stratejistleri mesela S and P beş yüz için önümüzdeki on iki ay için tahminlerini altı bin iki yüzden altı bin beş yüze yükseltmişler. Beklentiler biraz daha olumlu tarafa e, çekilmiş ama erken mi? E, yani erken bir değerlendirme mi bu? E, tekrar ortalık e, karışabilir mi iki taraf arasında iplerin atılması suretiyle mesela eninde sonunda anlaşacaklar ama zaman zaman çok E, sert çıkışlar gelebiliyor. Hem Çin tarafından hem A B D tarafından. Nasıl değerlendiriyorsunuz? A B D borsalarında seyir nasıl şekillenir?
Yani son iki üç ayda yatırım bankalarının e, tahminlerinin nasıl alt üst olduğunu sürekli gördük. Çünkü onlar reaktif, yani bir şekilde oturup e, ya sakin olun bu işler iyiye bağlanır diyemeyecekleri için illaki piyasanın gidişatına göre beklentilerini değiştirmeleri gerekiyor. Bu işin yani gereği ama e, neden piyasalar bu kadar volatil onun da zaten izahatı oluyor. Bundan e, iki ay önce yüzde yetmiş resesyon diyen Goldman Sachs şimdi yüzde otuz beşe çekti beklentisini. Yani ondan önce de yüzde yirmi resesyondu. Yani böyle e, şimdi de yukarı herkes e, affedersiniz bir, yani tabiri caizse bir gaza gelmiş. Herkes aman dur geride kalmayayım diye piyasa yukarı çekiyor ama e, tam piyasa tahminlerini, projeksiyonlarını yukarı çekiyor ama şimdi pazarlıklarda illaki yani dur kalklar, bir masadan kalkmalar, oturmalar olacaktır. E, o zaman olduğu zaman da bak olunca da bakalım nasıl tepkiler e, çıkacak, <laughs> nasıl yatırım bankaları beklentilerini değiştirecek ama şu anda gözüken açıkçası ben de eski zirveler, e, bundan iki ay önce eski zirvelere gidebilir miyiz diye soru işareti vardı bende. E, ki yani ben toparlayacağına inanıyordum. Fakat eski zirve konusunda benim de şüphem vardı. Fakat şu anda gözüken e, şimdi pazarlıklarda sonuçta bu işin varacağı yer belli bir yerde anlaşılacak. otuz kırk elli neyse. Ondan sonra işimize yeniden devam edeceğiz. Ondan sonra e, asıl yeni zirveler söz konusu olabilir. E, şu anda gidişat konusunda ben de beklentilerimi biraz değiştirmiş durumdayım. E, ve bu yeni zirveleri de e, yine teknoloji öncülüğünde gidileceğini düşünüyorum. Çünkü e, teknoloji hisseleri aslında hem büyüme hem de defansif hisseler. Bunu piyasa görmüyor defansif tarafını henüz. Çünkü e, siz yapay zeka yatırımlarını e, durduramıyorsunuz. O sonuçta sizin ekmek peynir gibi e, ticaret veya iş dünyasında herkesin yapmak zorunda olduğu bir yatırım. O yüzden çip üreticileri için yani muhteşem e, yedilideki en azından bazıları için bu e, hem büyüme hem de defansif bir karakter olacağını piyasa kabul ettiği zaman zaten fiyatlar uçuşa geçmeye devam edecektir. Ama kısa vadede tabii ki de hop oturup hop kalkacağız. Ve bundan sonra ne olacak dersiniz, tamam bu gümrük tarifeleri e, bitti, bir yere bağlandı. Yani bitmez tabii, illaki yine ileride o çıkacak bu çıkacak ama yani büyük gürültü e, bitip e, geriye artçıları küçük e, sismik e, hareketler kalırsa ondan sonra piyasaların fokusu vergi indirimlerine girecektir. Trump çünkü e, kurumsal vergileri indirme sözü verdi. İşte o zaman e, asıl yeni zirvelere giderken bu beklentilerle gideceğimizi düşünüyorum ben.
Evet, bir parantez, bugün Amerika tarafında beklenen önemli bir veri de vardı. O veri de beklentiden iyi geldi. E, ne verisi? Enflasyon verisi. Aylık yüzde sıfır virgül iki, yıllık yüzde iki virgül üç e, artmış. E, beklenti aylık yüzde sıfır virgül üç, e, yıllık yüzde iki virgül dörttü. E, yine baktığımız zaman çekirdek enflasyonda aylık yüzde sıfır virgül iki artmış ve tahminlerin altında kalmış. Yıllık bazda ise e, çekirdek enflasyon e, değişmemiş. E, enflasyon rakamının da bir değerlendirmesini alalım. E, evet, veri iyi geldi ama e, halen enflasyonla ilgili endişeler e, devam ediyor. Çünkü tarifelerin e, etkisinin e, henüz tam olarak yansımadığı fiyatlara e, belirtiliyor ve enflasyonda işte Mayıs ve Ekim ayları dönüm noktası olabilir değerlendirmeleri e, var. E, enflasyon önümüzdeki süreçte evet bu defa iyi geldi ama e, alarm sinyali verebilir mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Enflasyon tarafında aslında e, konut ve e, hizmetlerde beklenenden yüksek geldi. Onlar da e, beklenen gibi gelse daha iyi rakam görebilirdik açıkçası. Ama e, konut ve hizmetler önemli rakam, e, komponentler. Burada taşıma, hava yollarında beklenenden daha e, düşük indirimler olduğu için manşet daha iyi geldi. Fakat tabii e, yani kalemler o yukarı bu aşağı ama bakarsanız e, yıllık iki nokta üçe hedefe artık bayağı yaklaşmış durumda. E, tabii ki de bu e, Nisan ayında tam etkisini görmeyeceğiz gümrük tarifinin ama bir miktarının e, yansıması bekleniyordu. Yansıdı mı yansımadı mı bunu şimdiden söylemek çok zor. Bunlar revizyonlar, e, yani datalar, şunlar bunlar baktıktan sonra görebiliriz ama yani şimdilik e, işler kötü değil ama sonuçta bir vergiler gelecek. Bunu hani otuz olsa piyasa aman iyi deyip <laughs> yoluna bakacak. Hani e, düşünürseniz tabii ki de enflasyonist bir baskı yaratacak ama korkunç olmayan, stagflasyondur öyle fantazilere gitmeyen ama enflasyonun yani şimdi biz e, bir sene öncesinden beri ne konuşuyorduk? üçün altında enflasyon yapışkan olmaya başladı. Şimdi ikilere doğru yapışkan olmaya başlayacak. O iki hedefine gitmek biraz daha uzun sürecek. E ama e, yani dört yüz yirmi beş dört yüz elli tutarken F E D faizleri yani iki hedeflerin civarında, yani ikinin biraz üzerinde kalması da kötü bir şey değil tabii.
Evet, bu arada Fed ne yapacak noktasındaki değerlendirmeler de sürekli revize ediliyor. İşte bir ara beş tane faiz indirimine kadar yükselmişti beklentiler. Ee, ama baktığımız zaman Fed üyeleri e, tabii ki Başkan Powell başta olmak üzere e, tarifelerin enflasyonist etkilerini vurgulamaya e, devam ettiler, devam ediyorlar. E, şimdi enflasyon verisi de geldi. Veri sonrası faiz indirim beklentileri nasıl fiyatlanıyor diye baktığımız zaman ikiye kadar e, düşmüş ve daha geç e, ilk faiz indiriminin geleceği noktasında beklentiler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Fed E, iki faiz indirimi bile yapmayabilir mi e, yoksa? Çünkü resesyon riskinin de e, düştüğü belirtiliyor. Çin'de tarifelere ara verilmesiyle e, birlikte nedir sizin beklentiniz? Fed nasıl bir yol izler?
Açıkçası geçen hafta da söylemiştim. Bu işin çivisi çıktı. Yani beş bekleniyordu bir ay önce. Sonra ikiye düştük. Yani bu da nasıl yatırım bankaları reaktif olarak piyasada olan bitene illaki bir e, cevap bulmaları ve e, konsensusun dışına çıkamamaları gibi burada da aynı etkileri görüyoruz. E, şimdi Haziran-Temmuz'da Fed e, artık pas geçeceğini piyasa kabullendi. E, ondan sonra bir otursun bakalım bu doksan gün doksan gün geç içinde işte anlaşma olacak mı, ne olacak, ne bitecek. Onlar zaten hadi doksan gün dedik mi Eylül'de bulacağız kendimizi. İşte Eylül'de e, bunun ne olacağı, tabii bu arada yani bu vergi gelmeyince de şimdi enflasyon da çok yüksek olmayacak. Fakat Fed de bekleyecek. Yani burada iş bağlandığı zaman Fed o zaman harekete geçebilir. Bu da Eylül ayını buluruz. Ee, Eylül sonra zaten Ekim, yani Eylül ile Aralık arasında diyeyim artık, yani nokta vuruşu yapmak bu piyasa bu durumlarda çok zor ama Eylül Aralık arasında iki tane indirim gelecek herhalde. E bunun sonunda ne olacak peki? O zaman yine ikinin az bir şey üzerinde enflasyon manşette görebiliriz. Hala e, Fed faizleri de e, üç yetmiş, üç elli, üç yetmiş beş civarında olacaktır. Pardon, üç yetmiş beş civarında olacaktır. Yani Fed'in iki bin yirmi altıya da indirmek için bir sebebi olabilir. E, tabii orada da ekonomik aktivite, istihdam, onlara da bakacak tabii. Yani istihdam piyasası da bir gevşeme olunca Fed yardıma gelecek. Bunu özellikle altını çizdiler Fed başkanları. Hani özetlersek e, piyasada işler kötüye giderse Fed e, yardıma gelecek. Ama geçen sene Fed put dediğimiz, yani Fed'in açık desteğini e, olabilir dedik. Yani Eylül'deki agresif elli e, baz puan indirimden sonra. Fakat Fed ondan oradan kaçtı. Yani bu yine Fed'in biraz da reaktif olduğu, biraz politik olduğu, biraz da ne yaptığını biliyor mu bilmiyor mu belli değil. Böyle bir piyasada öyle bir izlenim veriyor. Tabii ki de Fed yani reaktif olacak. Tabii ki de biraz politik, yani dünyada artık politik olmayan hiçbir şey kalmadı. Bunları koyarsak bu da piyasa volatilitesine <laughs> daha da katkıda bulunuyor. Yani özetlersek yıl sonuna kadar iki tane gelir, işler kötüye giderse üç tane gelir. Yani çok kötüye giderse dört tane gelir. Ama e, yani benim e, şey naif beklentim açıkçası iki taneyle bu işler e, çok suya sabuna dokunmaz. Piyasalarda da çok agresif işler olmaz. E, bu e, yumuşak inişte Amerika'da daha önce beklediğim senaryo gerçekleşir.
Ve tabii bunun sonucunda da piyasalarda yeni zirvelerde olur herhalde.
Evet, dün e, bir miktar A B D'yi satın al teması e, öne çıktı. A B D Çin e, görüşmelerinde e, pozitif sinyaller gelmesi sonrası bu dolar endeksinde de yüzde birin üzerinde bir toparlanma getirmişti. Bir miktar e, geri verdiğini görüyoruz. Dolar endeksi yüz bir virgül otuz sekiz civarında. Euro dolar tarafında yine bir virgül on birli e, seviyeleri e, görüyoruz. Dolar endeksinin seyri diye e, sorayım. Yani güçlü dolar teması e, geri geldi gibi bir tabloya işaret etmek için yani bir gün yeterli mi bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela Amundi Euro için iyimser kalmaya devam etmiş. Euro'yu yukarıya taşıyan faktörler kolayca geri çevrilecek faktörler e, değil demiş. Euro dolar paritesi bizim için de e, önemli. E, dolar endeksi ve Euro dolar tarafında seyri nasıl öngörüyorsunuz?
Yani bu e, kurumlar, ben e, söylediğiniz kurumların çoğuyla geçmişte çalışmışım. E, yani <laughs> şimdi herkes e, bir pozisyonunu konuşur piyasalarda. İkincisi de e, açıkta kalmamak için konsensüse yaklaşırlar. Şimdi bundan üç ay önce herkes parite konuşurken, ben de dahil, e, ben açıkçası hala e, Euro'nun neden kuvvetli olması gerektiğini, tamam Amerika'nın başında deli taklidi yapan birisi var, volatilite şudur budur. Amerikalılar doları e, yani Trump e, yönetimi düşük dolar ve ticaret dengesinin daha e, ticaretin dış ticaretin daha dengeli olmasını istiyorlar. Evet, o faktörleri geride koyuyoruz ama öbür tarafta yani Eurozone'a bakarsanız, yani Eurozone'da yani sadece şu anda e, geriden gelmiş e, olduğu için, efendime söyleyeyim Amerika'da karışıklık varken ona göre bir pozisyonlanma oldu. Yani bunlar geri dönmesini bekliyorum ben. Ha yeniden Euro pariteye e, böyle paldır küldür yani gelmez tabii. Yani şimdi piyasada bu kadar e, şey varken oturup bu kadar sivri bir beklentide bulunmanın manası yok ama yani ben e, yine büyümenin Amerika tarafında olacağını e, ve e, doların ne kadar e, Amerikan yönetimi biraz doları gevşetmek istese de yeniden doların, yani tabii bundan iki üç ay öncesi kadar agresif olmayan bir şekilde de olsa yine doların kuvvetlenmesini bekliyorum. Yani Euro'nun, yani şu anda herkes yani piyasada bir yirmiler, bir yirmi beşler, bir otuzlar uçuşuyor.
Hmm.
Yani, yani ne olacak Eurozone'da da bu kadar böyle hani bir efendim Almanya'nın savunma bütçesini arttırmasından, <laughs> yani öbür tarafta Amerika Almanya'nın beş yılda harcayacağı parayı ne bileyim yani herhalde altı ayda harcıyor. Yani o kadar e, yani bana çok mantıklı gelmiyor ama tabii şu anda bir e, ne denir port-, portföy düzeltmesi olduğu için herkes çok euro, e, dolar lehinde olduğu için e, tabii aşırı alınmış, aşırı portföylerde dolar sahibi olduğu için euroya geçildi. Aynı şekilde Avrupa hisseleri için de aynı şey söz konusu ama ben e, Amerika'nın ve doların yeniden toparlayıp geri geleceğini düşünüyorum. E, bir yandan da bakarsanız şimdi Avrupa'da e, Faizler Amerika'dan daha düşük. Tamam, üç gün sonra, beş gün sonra yatırımcı ya tamam ya ortalık dağılmayacak deyip yeniden Amerikan e, varlıklarına dönecektir diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz yatırım danışmanı Alp Kural yayınımıza katıldığınız için.
Yayını aldığınız için ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle tekrar. Stüdyo Amsterdam'ı noktalıyoruz. Kısa bir ara sonra gün sonunda yurt içi piyasalara bakacağız. Bizden ayrılmayın.